Oh! Anne.
Çok komik ya. Gel, gel, gel. Bak bak ne yapıyor bak.
Anne çok korkunç. Anne, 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 anne. Yorulmuştur anne. Anne orada yatacak, yoruldu.
Hadi gel o zaman biz balık tutalım. Gel. Gel balıklarımızı tutalım. Gel.
O da gelmiyor. Ne haberi varsa. Hadi.
Tut bakayım balıklarını.
Dur bekle. Şunları düzeyim.
Balık mı tutuyorsun Elifciğim?
Ama gerçek.
Hadi tutalım da kedicik yemek bekliyor. Hemen ona mamalar yapalım. Nım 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 yesin. Değil mi kuzum?
Ama tabak yok.
Aa, tabak yok. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Hemen isteyeceğiz. Çabuk. Kedicik bekle birazcık kedicik. Mamalar gelecek şimdi sana kedicik.
Neyse bir şey olmaz, ben elimle götürürüm onu.
Ah, ah, sabırsız kedicik geliyor. Oh, çok acıkmış belli ki.